Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on bir Ağustos iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşüncelerinizi eyleme dönüştürmekte zorlanmayacaksınız. Hayatınızdaki insanlarla olan iletişiminizden en iyi şekilde yarar sağlama şansınız var. Yaklaşımlarınız konusunda abartıya kaçmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Herkesin dikkatini çekmek istiyorsunuz ancak bu konuda biraz daha dikkatli olmalısınız. Kontrol elinizde olursa olsun yaşanmaz. Aile bireyleriyle ortak çalışmalar içerisinde olabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle ortak paydada buluştuğunuz alanlarda gideceğiniz bu değişimler, ilk etapta alışılması zor gelse de zamanla işlerin daha da iyiye gideceğinden emin olabilirsin. Öte yandan özel hayatında yaptığın değişimlerin pozitif etkilerini iş yaşamında da hissetmen mümkün. Sana tavsiyem, değişimlerden korkmaman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, cesaretinizi toparlamak ve bu doğrultuda hareket etmek isteyeceksiniz. Bakışlarınızla dikkat çekebileceğiniz bugün içerisinde birlikteliğinizde güzel gelişmeler meydana gelebilir. Sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir güne giriyorsunuz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kimsenin başaramadığı şeyler üzerinde odaklanmak isteyeceksiniz. Almayı bildiğiniz kadar vermeyi de bilemeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Paylaşıma önem verdiğiniz sürece her türlü sorunun ve sıkıntının üzerinden gelebilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda her türlü imkansızlıkların üzerine gitmek isteyeceksiniz. Elde etmek istediğiniz her şeyle daha da yakından ilgilenme şansınız var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız ancak bunun için asla ama asla acele etmemeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşünce gücünüzden olumlu anlamda yarar sağlamakta zorlanmayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların geride kalması için ne gerekiyorsa onu yapabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Cesaretinizi toparlar ve doğru adımlar atarsanız her şeyin daha da iyiye gitmesi sağlanabilir. Kişisel sorumluluklarınızı yerine getirmekte kararlı olduğunuz bir gün. Adım adım ilerleyeceksiniz. Kendine koyduğun hedeflere adım adım yaklaştığını hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum motivasyonunun ve cesaretinin artmasına büyük oranda yardımcı olabilir.
Öte yandan çevrendeki insanların da hayatına dair yaptığın değişimleri desteklendiğini görmek, daha da ileriye gitmende sana motivasyon sağlayacaktır. Sana tavsiyem, cesur kararlar vermekten çekinmemen olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşüncelerini önemsemli, ona verdiğiniz değeri sonuna kadar hissettirmeye çalışmalısınız. Keyfiniz yerinde olduğu sürece kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Mutluluk ve huzur aslında çok fazla uzağınızda değil. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, halledilmesi gereken sorunların üzerine gitmeye çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Hiç hoşunuza gitmeyecek bazı durumlarla karşı karşıya gelecek olsanız da bunları gözünüzde büyütmemeye çalışmalısınız. Yapılması gerekenlere odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, finans gücünüzü destekleyecek girişimlerde bulunabilirsiniz. Sözel iletişim gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var ve bu da parasal kaynaklı görüşmelerden olumlu geri dönüşler elde edebileceğiniz anlamına gelmekte. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakmak için harekete geçmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün alacak olduğunuz enerjiler tam olarak size uygunluk göstermekte. Sahip olduğunuz avantajlardan yarar sağlamakta zorlanmayacağınız bir gün. Planladıklarınızı doğru anlamda uygulamayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Düşündüklerinizi uygulamakta kararlı olduğunuzu etrafınızda bulunan insanlara da bir şekilde aktarmaya çalışmalısınız. Kendini içerisinde bulunduğun sosyal çevrelerde baskılanıyor gibi hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle iş yerinde kendini rahatsız edici düzeyde hissettirebilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sınırlarını keskin bir şekilde belirlemen olacaktır. Bu sayede çevrendeki hiç kimse alanını işgal edemez. Öte yandan sevdiğin ve değer verdiğin insanların fikirlerini ve görüşlerini alman, sana oldukça yardımcı olabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi doğru aktarmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Gelişmeleri doğru anlamda kontrol etmenizin aslında çok da zor olmayacağı bir güne girmelisiniz. Nerede ne yapmanız gerektiğini bildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sonuçları toparlamaya çalışmalısınız. Sahip olduğunuz mesleki güçten en doğru şekilde yarar sağlama şansınız var. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki bağın da daha sıkı olmasına dikkat edin. Gün içerisinde herhangi biriyle tartışma yaşamak size yarar sağlamayacaktır. Bugün, maddiyatla ilgili konularda eskiye ait her ne varsa onu açıkça ortaya koyabilirsiniz.
Ne istersem onu elde ederim diye hareket ettiğiniz sürece hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacaktır. Beklentilerinizi doğru anlamda ayarlamaya odaklanın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, herkesten gizlediğiniz planlarınızın daha da güçlenmesi için elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyeceksiniz. Bu konuda dikkat etmeniz gereken bir nokta varsa, o da geçmişle ilgili konulara çok fazla takılı kalmamanızdır. Her şeyi kararında yaptığınız sürece hareket etmekte zorlanmayacaksınız. Kişisel girişimlerinizde de doğru anlamda hız kazandırmaya çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. İçerisinde bulunduğun negatif enerjiden kurtulacağın bir gün olacak. Özellikle içsel sıkıntılar yaşadığın son günlerin ardından gelecek olan rahatlık, nefes almanda sana yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, artık kendi kendine kuruntu yapmaman olacaktır. Bunların yanı sıra arkadaş çevrende bir takım sorunlar yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum her ne kadar canını sıksa da işlerin senin için kısmen iyiye gitmeye başladığı bugün de kafanı gereksiz şeylerle meşgul etmemeni öneririm. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bakış açınızda ufak tefek değişimler meydana gelebilir. Biraz daha stratejik davranmanız gerekmekte. Doğru anlamda atamadığınız her adım sizi zorlayacaktır. İlişkinizin gidişatını değiştirmek istiyorsanız, biraz daha temkinli olmaya çalışmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmeye çalışın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, atamadığınız adımlarınızla ilgili olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Genel olarak dengeli olmak istiyorsunuz ancak çalışmalarınız sizi zorlayabileceği için dengeli olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Geçmişte yaşanan her türlü olumsuzluktan da kurtulmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda sizi zorlayabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Önceden düşündüğünüz her ne varsa onun üzerinde odaklanmanız gerekmekte. Planlı hareket ettiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamınızı olumlu anlamda yönlendirmek isterken biraz daha dikkatli olmalısınız. Aktif olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Yaratıcı ifadelerinizden de doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Enerjinizdeki canlılıktan mutlaka yarar sağlamalısınız. Her şey daha da iyiye gidebilir.
Yakın çevrenden olan insanlarla ya da partnerinle bir takım sorunların yaşanabileceği bir gün seni bekliyor. Otoriter tavrın nedeniyle ortaya çıkabilecek sorunlarda karşı tarafları fazlasıyla yıpratman mümkün. Sana tavsiyem, iletişim kurarken biraz daha az baskıcı olman olacaktır. Bu sayede ilişkilerine zarar vermeden hayatına devam edebilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, yeni başlangıçlar üzerinde odaklanmak isteyeceksiniz. Dikkatinizi çekebilecek yeni gelişmeler üzerinde yoğunlaşmak istiyorsunuz ancak bunun çok da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz güçten en doğru şekilde yararlanmak isteyeceksiniz. Genel olarak kontrolü elde bulundurmak istiyorsunuz ancak bunun çok da kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Sorumluluklarınızı çok fazla ertelememeye çalışın. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda dikkat dağınıklığı yaşanabilir. Her türlü konuda elinizden geleni yapmak istiyorsunuz ancak bu konuda biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Dengeli olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel hedeflerinizle ilgili konularda eskilere bağlı kalarak hareket edebilirsiniz. Geçmişte yaptığınız tüm çalışmaları göz önüne getirmek isteyeceksiniz. Girişimlerinize doğru anlamda yön veremediğiniz sürece hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacaktır. İkili ilişkileri doğru anlamda yönetmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Genel olarak kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Aile bağlarının geliştiğini hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen sorunlardan birlik olarak kurtulmuş olmanız, aranızdaki ilişkileri güçlendirecek, geleceğe daha emin adımlarla ilerlemenizde oldukça yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, ailen ile birlikte kaliteli aktiviteler planlaman olacaktır. Öte yandan yakın arkadaşlarından bazılarının sana karşı olan tavırlarının değiştiğini gözlemlemen mümkün. Bu gibi durumlarda ilk etapta olayları gözlemlemeni, ardından harekete geçmeni öneririm. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak olgunlaşmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir güne giriyorsunuz. İçsel çatışma içerisinde olduğunuz sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Birlikteliğinize odaklanmanız gereken bir gün.
Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ağır ağır hareket etmeye çalışmalısınız. Analiz yeteneğinizden doğru anlamda yarar sağlayabilirseniz, her şeyin istediğiniz düzeyde olmasını da sağlayabilirsiniz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir güne giriyorsunuz. Adım adım ilerleyin. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kontrollü olmanız gerekmekte. Harcama yapmanıza neden olabilecek etkiler alıyorsunuz. Kontrollü olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Planlı olmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün genel olarak seyahat ve iletişim konularına fazlasıyla önem vermeye başlıyorsunuz. Belirleyici etkiler alabileceğiniz bugün içerisinde fazlasıyla heyecanlı ve enerjik davranabilirsiniz. Yalnız dikkatli olmanız gereken bazı noktalar da bulunmakta. Yolculuğa çıkmadan önce planlamalarınızı tekrardan gözden geçirmeye çalışmalısınız. Her şeyin yolunda gidip gitmediğini kontrol etmeniz gerekmekte. Bugün özellikle ikili ilişkilerinde ya da aile içi gelişen durumlarda dikkatli olmanda fayda var. Vereceğin önemli kararlar adına aceleci davranmamalı ve risk almaktan kaçınmalısın. Kendine düşünmek adına sakin bir gün planlamalı ve içsel anlamda yaşadığın karmaşaları çözmeye çalışmanı tavsiye ederim. Ayrıca kafanda geçmişe dair yaşadığın karmaşıklıklardan kurtulup, önüne odaklanmanın vakti geldi de geçiyor. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, iç dünyanızdaki heyecanı üst seviyelere çıkartabilecek etkiler alıyorsunuz. Gün içerisinde birlikte olduğunuz kişiyle yapacak olduğunuz paylaşımlardan olumlu anlamda geri dönüşler elde edebilirsiniz. Sorunların ve sıkıntıların geride bırakılması aslında çok da zor olmayacaktır. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinizdeki arzu ve istek doğrultusunda hareket ederken herhangi bir olumsuzluk yaşamayacaksınız. Kontrollü olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. Odaklanmayı başardığınızda gözden kaçırdıklarınızı daha net görebilme şansınız var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir olumsuzluk yaşanmayacak. Gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Genel olarak kontrollü olmanız gerekmekte. Planlı hareket etmeye çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda sizi zorlayabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz ancak dik durduğunuz ve iç dünyanızdaki güçten yarar sağlayabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Yanlış olarak gördüğünüz her ne varsa onu düzeltmek için harekete geçmeye çalışın. Dengeleri lehinize çevirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bugün eğitim alanında karşına bazı fırsatlar çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirirken dikkatli davranmanı ve çok yönlü düşünmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde ileride verdiğin kararlardan çeşitli pişmanlıklar duyabilirsin. Öte yandan iş hayatında şansın senin yanında olduğu bir gün. Kendini göstermekten ve fikirlerini paylaşmaktan çekinmemelisin. Fakat güvenmediğin insanlara karşı temkinli davranman senin için önemli olabilir. Mantığına ve sezgilerine güvendiğinde yaşayacağın gelişmeler seni fazlasıyla memnun edecektir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi bazı anlarda açığa çıkartmakta zorlanabilirsiniz. Fikirleriniz doğrultusunda hareket etmekte zorlanmayacaksınız ancak biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Şartları mutlaka kontrolünüz altına almaya odaklanmalısınız. Birlikteliğinize önem vermeniz gerekmekte. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendi iç dünyanızdaki dürtüleri kontrol etmeye odaklanmalısınız. Anlayışlı olduğunuz ve dikkati elden bırakmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Dengeler zorlayıcı olabilir ancak üstesinden gelmeniz zor olmayacaktır. Bugün, parasal konularda gereğinden fazla iyimser düşünmeye başlıyorsunuz. Sahip olduğunuz finansal güçten doğru anlamda yarar sağlayabilirseniz, her şeyin daha da iyiye gitmesini çok da zor olmayacaktır. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulara normalden daha farklı bakmaya başlıyorsunuz. Cesaretinizi toparlamakta zorlanmayacaksınız. Çevrenizdeki insanlarla kurulacak iletişimlerden olumlu anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyi dilediğiniz gibi kontrol altına alabilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluğu nasıl kontrol etmeniz gerektiğini az çok biliyor olmalısınız. Hisleriniz ve kafanızın içindeki düşünceler karmaşa yaratabilir. Dikkatli olun. Bugün çevrende senin kontrolün dışında yaşanan olaylar gündemine gelebilir. Fakat kendini üzüntü ya da stres içine kaptırmamalı ve sorunları akışa bırakmalısın. Bu sayede kendini yormadan zaman içinde sorunların çözümüne ulaşabilir ya da konu ile ilgili daha bilinçli hareket edebilirsin.
Öte yandan özellikle iş hayatında kendini elindeki işe fazlasıyla yoğunlaşmış hissedebilirsin. Bu durum başarı şansını arttırsa da, kendine fazla yüklenmemeni ve aceleci davranmamanı tavsiye ederim. Hayatının her alanında işlerini zamana yayman kendini yormadan güzel başarılar kazanmanı sağlayacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınız ve düşünceleriniz konusunda biraz daha dikkatli olmalısınız. Değişimi arzuluyor olabilirsiniz ancak bunun çok da kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınıza bugün, araştırmalara yönelmekte zorlanmayacaksınız. Doğru adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Elinizden geleni yapmalı ve sorumluluklarınızı kontrolünüz altına almanın yollarını aramalısınız. Planlı hareket ederseniz, zarar görmezsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konuları toparlamaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmenin aslında çok da zor olmayacağını biliyorsunuz. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşünmeden hareket etmekten kaçınmalısınız. Ani kararlar almanın size zarar verebileceğini de bilmelisiniz. Kendinizi biraz olsun geriye çekmeye çalışın. Terslikler tadınızı kaçırıyor olabilir ancak siz güçlü durmayı başardığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşanmayacaktır. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeye odaklanın. Tek taraflı düşünmemek de yararınıza olabilir. Bugün hayatındaki sorunlardan uzaklaşıp, kendine vakit ayırdığın bir gün geçirebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu yükseltirken, ilerideki günlerde daha güçlü davranmanı sağlayacak ve sorunların çözümünde önemli bir rol oynayacaktır. Sana tavsiyem kendini akışa bırakman ve geçirdiğin zamanların tadını çıkarman olacaktır. Kendini çevrende gerçekleşen pozitif olaylara odaklaman kafanı dağıtmak konusunda da yardımcı olabilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karşı cins üzerinde etkinlik kurmakta zorlanabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyorsa, onu yapmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Hata yapma şansınız var ve bunu en aza indirmeli, çok ciddi kararlar almaktan kaçınmalısınız. Dengeli olmanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda olabildiğince dikkatli ve dengeli olmaya çalışmalısınız. Etrafınızda bulunan insanlara taviz vermek istemeyeceğiniz bir gün. Bu nedenle, hoşunuza gitmeyen herhangi bir durumla karşılaşırsanız, tartışmaya girmekten kaçının. Bugün, finansal durumunuzda yaşanabilecek tüm olumsuzlukları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya çalışın.
Geçmişte yaşanan finansal aksaklıkları göz önüne getirin ve tekrarı olmaması için ne gerekiyorsa onu yapın. Elinizden geleni yapmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün birebir ilişkiler konusunda oldukça etkili yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Tavırlarınızın belirleyici olabileceği bir güne giriyorsunuz. Tüm istediklerinize adım adım yaklaşma arzunuz olsa da bu konuda dikkatli hareket etmeye çalışın. Hızlı düşündüğünüz ve plansız hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmeyi planlamalısınız. Bugün sosyal anlamda fazlasıyla yoğun bir gün geçirebilirsin. Sevdiklerin ile bir araya gelip keyifli zamanlar geçirmen mümkün. Hayatında yaşadığın bazı sorunlar ya da kararsızlıklar konusunda sevdiklerine karşı açık davranmanı tavsiye ederim. Bu sayede alacağın tavsiyeler, yeni bir bakış açısı kazanmak konusunda yardımcı olacaktır. Kendini günün akışına bırakmalı ve geçireceğin zamanların keyfini çıkarmalısın. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizden olumlu etkiler alacaksınız. Dengeleri lehinize çevirme konusunda herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. Temas kurmakta zorlanmayacaksınız. Mutluluğu ve huzuru yakınınızda tutabileceğiniz bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bulunduğunuz konumu koruma altına almak isteyecek ve planlı hareket etmeyi amaçlayacaksınız. Her şeyi planladığınız ve dengeli adımlar attığınız sürece sorun yaşamayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirmeye çalışın. Bugün, finansal durumunuzda yaşanabilecek tüm aksaklıkları ortadan kaldırmayı amaçlamalısınız. Genel olarak kontrolü elinizde bulundurmak isteyebileceğiniz bir gün. Her şeyi planlamak isterken biraz daha temkinli hareket etmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel temponuzu en iyi seviyelerde tutmaya çalışmalısınız. Hızlı hareket etmekten kaçınmalı ve nerede hangi adımı atmanız gerektiğine net olarak karar vermelisiniz. Etrafınızdaki insanlara karşı da biraz daha anlayışlı olmanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirebildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Her şeyin kontrolünü elinizde tutabileceğiniz bir güne giriyorsunuz.
Bugün duygularını bir kenara bırakmalı ve mantığınla hareket etmelisin. Senin için yoğunluğun yüksek olacağı bugün de, duygularını ön plana koymak gününü kendi adına fazlasıyla zorlaştırmanı sağlayacaktır. Bu sebeple planlı ve sistematik bir yaklaşım sergilemeli ve sakinliğini koruyarak elindeki işlere odaklanmalısın. Stres yükünün fazla olması seni isyan ettirse de, uzun vadede kazanacağın deneyim ve başarı emeklerinin karşılığını almanı sağlayacak ve kendine olan güvenini arttıracaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi biraz olsun akışına bırakmaya çalışmalısınız. Dengeleri lehinize çevirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Herhangi bir aksaklıkla karşılaşacak olursanız da birlikteliğinize gereken önemi vermeniz gerektiğini unutmamalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalarınızı en kısa zamanda tamamlamak isteyeceksiniz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasıyla beraber kendinizi daha güçlü hissetmeye başlayacaksınız. Planlı hareket ettiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, elde edecek olduğunuz maddi güçten en doğru şekilde yarar sağlamaya odaklanmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Şartları kontrolünüz altına alabilirseniz, her şey daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.